Merhaba arkadaşlar. Ben size App Inventor'da yapmış olduğum ilkokul öğrencileri için bir ile on arasındaki sayıları öğreten programın yapımını anlatacağım. Uygulamam sayılar ve sıralı sayılar olmak üzere iki bölümden oluşmaktadır. Bu sayfayı görsel olarak düzenlerken öncelikle sol tarafta yer alan Drawing and Animation bölümünden sayfama bir tane canvas ekledim. Daha sonra arka plan, sayılar ve sıralı sayılar bölümlerine resim ekleyebilmek için üç tane Image Sprite ekledim. Components bölümünde kullandığım nesnelerin listesi görünmekte şekildeki gibi. Buradan üzerine değişiklik yapmak istediğim nesneyi tıklayıp Rename bölümünden ismini değiştirdikten sonra Properties bölümünden yükseklik, genişlik ve resim ekleme gibi ayarlarının düzenlemesini yaptım. Daha sonra blok bölümünden sayılar ve sıralı sayılar butonları için kod eklerken sol tarafta yer alan sayılar ve sıralı sayılar bölümünden When Touched kod bloğunu ekleyerek bu butonlara tıklandığında hangi sayfalara gideceğini belirttim. Ana sayfada bulunan sayılar butonuna tıklandığında bölüm hakkında bilgilendirmenin yapıldığı sayılar giriş sayfası karşımıza gelmektedir. Bu sayfada da bir adet canvas ekledikten sonra arka plan ve ileri butonları için resim eklemek amaçlı iki adet image sprite ekledim. Bunların üzerindeki düzenlemeleri Properties bölümünden yaptıktan sonra blok bölümünden When Code bloğuyla ileri ok tuşuna basıldığında hangi sayfaya gideceğini belirttim. Sayılar giriş sayfasındaki ileri butonuna tıklandığında bir ile on arasındaki sayıların sesli olarak öğretileceği bölüme geçmektedir. Bu bölümde de şekildeki düzenlemeyi sağlayabilmek için bir adet canvas ekledikten sonra her sayı ve ana sayfa butonu olmak üzere toplam on bir adet image sprite ekledim. Daha sonra bu image sprite'lara e, Properties özelliğinden boyut düzenlemelerini yaptıktan sonra e, Picture özelliğinden e, resimleri ekledim. Bu bölümde diğer bölümlerden farklı olarak bir de ses özelliğini kullandım. E, bunun için de medya bölümünden sound ekledim sayfama. E, her e, sayı için farklı bir e, ses ekleneceği için toplam on adet sound ekledim. Ve bu soundlara e, tıklayarak e, her biri için e, Properties bölümünden ses kaydını sayfaya ekledim. Daha sonra kod bölümüne geçerek burada her sayı için eklemiş olduğum ses özelliğinin kullanılabilmesi için e, when code bloğunun içerisine e, call play özelliği ekledim. E, ve her sayı için e, hangi sesin çalacağını e, şekildeki gibi düzenledikten sonra e, Ana sayfa butonuna da tıklandığında hangi sayfaya geçiş yapılacağını belirttim. Ana sayfada bulunan sıralı sayılar butonuna tıklandığında ise bölüm hakkında bilgilendirmenin yapıldığı sıralı sayılar giriş bölümü karşımıza çıkmaktadır. Burada da diğer sayfalarda olduğu gibi canvas ekledikten sonra arka plan ve ileri butonlarına resim ekleyebilmek için Image Sprite ekledim. Bunların özelliklerini Properties'ten değiştirdikten sonra blok bölümünden ileri butonuna tıklandığında hangi sayfaya gideceğini when code bloğuyla belirttim. Sıralı sayılar giriş sayfasındaki ileri butonuna tıkladığımızda bu sayfa karşımıza gelmektedir. Bu bölümde şekildeki yumurtalardan boş olan yumurtaya gelecek sayının bulunması istenmektedir. S S iki ve S S üç sayfalarda aynı şekildedir. Bu sayfada ekran düzenlemesini yaparken iki bölümden oluşturdum. Üstteki bölümde skor ve süre değişkenlerinin isimlerinin bulunacağı ve bu isimlere gelecek olan değerlerin bulunacağı dört tane label kullandım. Bu label'ların düzenli durmasını sağlamak için sol tarafta bulunan Horizontal'dan sayfama ekledim. Alt bölümde ise diğer sayfalarda yapmış olduğum gibi canvas ekledikten sonra arka plan ve sayılara resim eklemek için sekiz tane image sprite ekledim. Bunlar üzerindeki gerekli düzenlemeleri Properties bölümünden düzenledikten sonra süre değişkeninde kullanmak üzere sol taraftaki Sensors bölümünden saat özelliğini sayfama ekledim. Daha sonra kullanıcının vermiş olduğu cevaplar doğrultusunda titreşim özelliğinin olmasını sağlamak için medya bölümünden sound özelliğini kullandım. Son olarak da sonuç sayfasında bütün skoru hesaplatacağım için onları toplamını hesaplatmakta kullanmak için TinyDB'yi sayfama ekledim. Blok bölümünde öncelikli olarak süre değişkeni tanımladım ve bu süre değişkenine bir değer atadım. Bu değerin bir bir düşüşünü ayarladıktan sonra eğer süre değişkeni sıfıra eşitlendiğinde screen bir sayfasına, yani ana sayfaya yönlendirdim. Daha sonra sonuç sayfasında toplam puanın hesaplanmasını sağlamak için puan bir değişkenini skor değişkenine atadım. Kullanıcının vermiş olduğu cevap eğer doğru ise skor değerini on arttırdım ve e, telefon titreşim özelliğini sağladım. E, bu bölümde ise e, eğer doğru ise S S iki sayfasına geçişi sağladım. Diğer çeldiricilere eğer e, seçtiyse kullanıcı e, skor değişkeninin değerini beş azalttım. E, telefonun gene titreşim özelliğini sağlayarak S S iki sayfasına geçiş yapmasını sağladım. Son sayfam olan sonuç sayfasında sade bir tasarım yaptım.
Butona tıklandığında toplam skor altındaki bölümde gözükecektir. Bunun için üç adet horizontal'dan yararlandım. İkinci horizontal'ın içerisine butonu ekledim. Üçüncü horizontal'ın içerisine ise e, toplam skorun gözükeceği label ekledim. En alt bölümde ise bir adet canvas ekledikten sonra ana sayfa resmini eklemek için bir adet image sprite ekledim. Ve e, S S bir, S S iki ve S S üç sayfalarında kullanmış olduğum TinyDB'leri toplam skoru hesaplatabilmek için bu sayfama ekledim. Sonuç sayfasının blog kısmında ise hesapla butonuna tıklandığında S S bir, S S iki ve S S üç sayfalarında kullanmış olduğum TinyDB'lerdeki e, puan değişkenlerini toplatarak bu sayfada kullanmış olduğum skor değişkeninin içerisine atadım. Ve ana sayfa butonuna tıklandığında ise e, sayfayı screen bire yönlendirdim. Yani giriş sayfasına yönlendirdim.